Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Ahsen Ali. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçılar. Biz şimdi Pakistan'ın şehri Pencap'tayız. Bu İslamabad'dan yedi yüz otuz kilometre uzaktaymış. Burada iki yüz evler var. Aşağı yukarı on evler kullanacaklar bunu. Rabbimize hamdolsun, yine bir hayır faydaları için buradayız. Vakfımızın kıymetli gönüldaşlarımızı bir grup arkadaş su kuyusunu kurumcu kapsamında bu güzel hayreti buradaki ihtiyaçları kardeşlerimizin için yaptırdılar. Coffeur Barsunu ismini kıymetli bağışçılarımızı Uyku, Kekeç, Anca, Merir, Dilara Dağlı ve Dilara Bacık hanımefendinin çalıştığı iş yerini adına alıyor. Allah bu hayırsever dostlara su gibi aziz bir ömür nasip etsin. Olmuşları kabirin yağmur gibi rahmet indirsin. Vakfedenler bu su kuyusunu Pakistan'ın Cavevala koyunu can suyu olacak. İnşallah buradaki genç, yaşlı, kadın, erkek kardeşlerimizin kuyusunu tertemiz suyunu ihtiyaçlarını için kullanacak, kullanacaktır. Ne mutlu bu kardeşlerimizi ki kendi rızıklarından artıkları ile çok uzaktayız. Din kardeşlerimizin kana kana su içebilecekler. Bu kaynak yaptırılır. Allah Celle Celaluhu'dan onlara ahirette bu güzel peygamber e komşu eylesin. Bu arkadaşları ve tüm sevdiklerini kendileri gibi hayırda yaşayan zürriyetleri nasip etsin. Bu güzel hayatı ile hayatına dokundukları mazlumları hürmeti kendilerini ve gelmiş geçmişlerini tüm günahları affeylesin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.